Suna. Suna. Kimse zarar görmedi çok şükür.
Kimse zarar görmedi mi? Kimse, kimse nasıl zarar görmedi? Ben katil, katil alıyordum. Katil, katil oluyordum. Babam, babasını gördüm. Kafasında silahını.
Tamam, tamam, tamam sakin ol.
Dokunma. Sen dokunma. Sen bana dokunma. Sen git. Sen git ağlayan kızını sustur. Bak. Bir kızım burada seni öldürmeye çalışıyor. Öldürmeye çalıştım ben. Öldürmeye çalışıyorum. Ben... Diğeri baba diye ağlıyor. Sen git. Onun sana daha çok ihtiyacı var. Git ona.
Geçti bebeğim işte.
Al bakalım su iç.
Bak bak. Bak abi su getirdi sana. İç.
Korkma tamam mı?
Bir şey yok anneciğim. Oyun oynuyordu babanlar.
Korkma.
Abi, çok özür dilerim. Silahı eline vermemeliydim.
O silahı onun eline ben verdim. Biraz daha içecek misin?
Geliyor işte baba. Bak burada baba işte.
Babacığım atlara gideceğim ben.
Atlar biraz yorulmuş. Yarın geliriz tamam mı? Hadi bakalım.
Üzülme kızım. Metanetli ol. Niyetin aşkla yola çıkmaksa bela ile imtihan edilirsin.
Baba, ya bir kaza olsaydı?
Cezayir için o kaza olduysa evladım, bir babanın alnına canının silah dayaması az şey mi? Hadi, hadi üzülme artık.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.